Evet sevgili sekiz sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz yine MUBA mutlak başarı kareköklü sayılar ikinci, toplamda da onuncu testimiz. Bakın birinci soruda içinde altmış litre su bulunan depoya birinci musluk dolduruyor, ikinci musluk ise boşaltıyor. Birinci musluk üç dakikada on litre su akıtırken ikinci musluk beş dakikada dört kök iki litre su boşaltıyor. Birinci musluk bir saat açık bırakılıp ikinci musluk elli dakika açık bırakıyormuş. Depoda son durumu kontrol edildi. İçindeki su miktarını litre cinsinden aşağıda verilen hangi iki sayının arasındadır diye soruyor. Bakın önce birinci musluğu ele alalım. üç dakikada on litre su akıtırsa bir saat altmış dakikada kaç litre su doldurur şeklinde orantı kurabilirsiniz. Bakın burası yirmi katı. O zaman onun yirmi katını aldığımızda x eşittir iki yüz litre olmuş olur. E altmış litre de öncesinde vardı. O zaman şu anda depoda iki yüz altmış litre suyumuz var. İkinci musluk ise beş dakikada dört kök iki litre boşaltıyormuş. elli dakika kaldığına göre orantıyı kurduğumuzda bakın on katı, o zaman dört kök ikinin on katını aldığımızda x eşittir kırk kök iki su boşaltmış olacak. Şimdi burada kırk kök ikiyi biz kırk çarpı e, kök ikiyi yaklaşık olarak bir virgül dört diye düşünürsek, bakın bir virgül dört ile dördü çarpıyorum. beş yüz altmış virgülü kaydırdığımda aslında elli altı litre yaklaşık olarak su boşaltmış oluyor. O zaman iki yüz altmıştan da elli altıyı çıkardığımızda bakın aradığımız cevap yaklaşık olarak iki yüz dört litre olacak. Bu da iki yüz ile iki yüz on arasında olduğu için aradığımız cevap B seçeneği olmuş olacak. İkinci soru, bir su tesisat ustası dört farklı muslukla ilgili ev sahibine bilgi veriyor. Bakın birinci musluk on iki dakikada kök yedi litre, ikinci musluk on dakikada kök altı litre, üçüncü musluk on beş dakikada üç kök iki litre ve dördüncü muslukta yirmi dakikada kök on iki litre su akıtmaktadır. Bir günde ortalama iki saat musluğu açık bırakan ev sahibi hangi musluğu kullanırsa gelen su faturası en hesaplı şekilde öder. Yani en az ödemeyi soruyor. Şimdi burada da yine orantı kuracağız. Bakın birinci musluk için on iki dakikada kök yedi ise iki saat yüz yirmi dakika, yüz yirmi dakikada kaç litre su boşaltır ya da akıtır? Bakın burası on katı. O zaman x eşittir buradan on kök yedi. Karşılaştırma yapacağımız için de bunu kökün içine alıyorum. on kere on yüz, yedi ile çarpıyorum. Kök yedi yüz olacak. İkinci musluk on dakikada kök altı litre, yüz yirmi dakikada kaç litre su akıtır? Bakın burası da on iki katı. O zaman x eşittir on iki kök altı olacak. on iki içeriye yüz kırk dört diye girer. yüz kırk dört ile altıyı çarptığımızda yirmi dört, yirmi altı elde var iki, sekiz yüz altmış dört litre boşaltmış olacak ya da akıtmış olacak. Üçüncü musluk on beş dakikada üç kök iki. yüz yirmi dakika on beş dakikanın bu sefer de sekiz katı. O zaman sekiz ile üçü çarptığımızda x eşittir yirmi dört kök iki. Bunu da içeriye aldığımızda beş yüz yetmiş altı ile ikiyi çarptığımızda altı kere iki on iki elde var bir, on dört on beş elde var bir, bin yüz elli iki olmuş olacak. Son olarak da yirmi dakikada kök on iki litre ise yüz yirmi dakikada kaç litre? Bu arada kök on iki iki kök üçtür. Bakın altı katı. O zaman altı ile ikiyi çarptığımızda x eşittir on iki kök üç, yani yüz kırk dört çarpı üçten üç kere dört on iki elde var bir, on iki on üç kök dört yüz otuz iki olacak. Şimdi baktığımız zaman en az olan kök dört yüz otuz iki olduğu için aradığımız cevap da Denizli olmuş olacak. Evet, geldik üçüncü soruya. Bakın Ayşegül salonu için bir yüzün alanı yüz seksen santimetre kare olan küp şeklinde bir süs eşyası alıyor. Kasiyer bu süs eşyasını aşağıda ayrı uzunlukları verilen dik prizma şeklindeki kutulardan hangisinin içine kutunun dışına taşmayacak şekilde yerleştirilebilir diyor. Şimdi bir hediyenin kutunun içine taşmadan yerleşebilmesi için bakın bunun alanını yüz seksen vermiş. O zaman kare olduğu için bir kenarı kök yüz seksen olur. Koyacağımız kutunun kenarları kök yüz seksenden büyük olması gerekiyor ki e, süs eşyası içine girebilsin. Yani burada bakacağımız şey kök yüz seksenden üç boyutunun da büyük olması gerekiyor. Bakın on beş iki yüz yirmi beştir büyük. on altı iki yüz elli altıdır büyük ama on üç yüz altmış dokuz olduğu için bu taraftan sığmaz. O yüzden A şıkkı gitti. Bakın burada da on iki daha küçük. Bu da gitti. Burada yine on üç var. Yine gitti. Bakın burada hepsi on dört ve on beş. on beş iki yüz yirmi beş. on dörtte yüz doksan altı olduğu için o zaman aradığımız cevap Denizli olmuş olacak.
Dördüncü soru, bakın yukarıda M noktası işaretlenmiş ve kırk santimetre çaplı bir çember A ve B noktaları arasında ilerleyecektir diyor. A ve B noktaları arasındaki bazı noktalar işaretlenip altlarındaki kutulara sayılar yazılmıştır diyor. Çember ilerlerken M noktası ile verilen noktalardan, bakın burası önemli, üst üste gelen noktalardaki sayılar çarpılacaktır. Buna göre çember B noktasına ulaştığında elde edilen sonuç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi çapı kırk ise o zaman yarı çapı yirmidir. Şimdi biz buradan iki çarpı pi çarpı yirmiden bu çemberin çevresinin yüz yirmi santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Fakat şimdi burada M noktası bakın yere değdiği yeri soruyor. Şimdi burası çemberin dörtte üçüdür. O zaman yüz yirminin ilk başta dörtte üçü değecek. Yani yüz yirmiyi üç ile çarpıp dörde böldüğümüzde bakın otuz ile üçün çarpımı doksan santimetre ilerleyecek ilk etapta. Yani şu şekilde burası o zaman M noktası buraya gelecek. Ondan sonra ise yüz yirmi santimetre ile bir tam tur atacak. Bakın yüz yirmi santimetrede de M yine buraya gelecek. Ondan sonra yüz yirmi santim yok. O zaman değdiği iki nokta bakın iki kök beş ile kök on. O zaman iki kök beş ile kök onu çarpmamız gerekiyor. Bakın iki kök elli oluyor. elli de dışarıya beş kök iki diye çıkar. iki ile beşi çarptığımızda da aradığımız cevap on kök iki ile Adana olmuş olacak. Evet, geldik beşinci soruya. Yukarıda kenar uzunlukları yirmi iki kök iki, yirmi iki kök iki metre ve on sekiz kök iki metre olan dikdörtgen şeklindeki bir salona yatay ve dikeyde eşit aralıklarla eş büyüklükte masalar şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre masalardan birinin üst yüzünün alanı kaç metrekaredir diye soruyor. Şimdi bakın burada da dört tane masa var. Burada da dört tane masa var. Şimdi önce e, uzun kenarını bulmak istiyorsak şu boşlukları sayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane iki kök iki var. iki kök iki ile beşi çarparsak on kök iki boşluk olacak. yirmi iki kök ikiden on kök ikiyi çıkardığımızda masaların toplam uzunluğu on iki kök iki olacak. dört tane masa olduğu için de dörde bölüyorum. Bir masanın uzun kenarı üç kök iki olmuş olacak. Kısa kenarını bulmak için de dikey olarak bakmamız gerekiyor. Bakın burada da bir, iki, üç, dört, beş tane yani on kök iki boşluk var. Tamamı on sekiz kök iki.
Çıkarıyorum. sekiz kök iki. dörde böldüğümüz zaman da bir tanesi iki kök iki olmuş olacak. Şimdi bize alanını soruyor. üç kök iki ile de iki kök ikiyi çarpıyorum. üç ile ikinin çarpımı altı. Kök iki ile kök ikinin çarpımı da iki. altı ile ikiyi çarptığımızda da aradığımız cevap on iki ile B seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik altıncı soruya. Bakın yukarıdaki şekillerden hangisinin alanı santimetre kare cinsinden bir rasyonel sayıya eşittir diye soruyor. O zaman alanlarını bulmamız lazım. Bakın P'den başlayalım. Kök beş artı kök üç ile kök beş eksi kök üçü çarpmamızı istiyor. Burada çarpmanın dağılma özelliğini kullanacağız sevgili öğrenciler. Bakın bu parantezdeki elemanları bu parantezdeki elemanlarla tek tek çarpacağız. Kök beş ile kök beşin çarpımı özgür beş. Kök beş ile eksi kök üçün çarpımı eksi kök on beş. Artı kök üç ile kök beşin çarpımı artı kök on beş. Kök üç ile eksi kök üçün çarpımı da özgür üç. Bakın bunlar birbirini nötrlüyor. beşten üç çıktığında iki olmuş oluyor. E bize de zaten rasyonel sayı eşittir diye sorduğu için aradığımız cevap Adana oluyor. Diğerlerine baktığımız zaman bakın burada çarptığımız zaman kök üç ile kök ikinin çarpımı kök altı. Kök iki ile kök ikiyi çarparsan özgür iki. E bir de bölü iki var. Bakın bu kesinlikle rasyonel olmuyor. Burada çarptığımızda da aynı şekilde olmayacak. Bakın burada da kök içleri farklı olduğu için altı kök altı bölü ikiden bunun alanı üç kök altı olacak. Bu da irrasyonel bir sayı olmuş olacak. Geldik yedinci soruya. Bakın yukarıda uzunlukları verilen çubuklar aşağıda gösterildiği gibi yerleştirilmiş, bir yan yana koymuşlar. Bir de alt alta koymuşlar. X ve Y uzunluklarını alabileceği değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın burası beş kök iki, burası üç kök iki ise burada bunları toplayacağız. sekiz kök iki, burada ise alt alta koydukları için çıkaracağız. Burası da iki kök iki olmuş olacak. Bunu kökün içine alırsam sekiz kere sekiz altmış dört, iki ile çarparsam yüz yirmi sekiz, iki kere iki dört, iki ile çarparsam sekiz olacak. Bakın yüz yirmi sekiz on bir ile on iki arasında, sekiz ise iki ile üç arasında. O zaman aradığımız cevap A seçeneği olmuş olacak. Sekizinci soru, yukarıda şekilde A B C D dikdörtgen ve P L B M karedir diyor. D C uzunluğu kök beş yüz yetmiş sekiz. Bakın hemen kök beş yüz yetmiş sekizi dışarıya çıkarmamız lazım.
iki yüz seksen dokuz ile ikinin çarpımı. iki yüz seksen dokuz dışarıya on yedi diye çıkar. on yedi kök iki. Eğer bulamazsanız asal çarpanlarını ayırarak da yapabilirsiniz. sekiz yüz seksen iki ise dört yüz kırk bir ile ikinin çarpımı. dört yüz kırk bir yirmi birin karesi. O zaman bu da yirmi bir kök iki olacak. Alanı P L M N karesinin alanı da otuz ikiymiş. O zaman kare olduğu için bir kenarı kök otuz iki. Bu da on altı çarpı ikiden dört kök iki olacak. Bize D K P N, bakın D K P N şunun çevresini soruyor. Şimdi burası dört kök iki, C B uzunluğu şurası yirmi bir kök iki ise o zaman yirmi birden dördü çıkardığımızda şurası on yedi kök iki. Doğal olarak burası da on yedi kök iki. Bakın şurası da dört kök iki olmuş oluyor kare olduğu için. O zaman şu uzunluğun da tamamı D C'nin uzunluğu da on yedi kök iki verilmiş. O zaman on yediden dördü çıkardığımızda burası da on üç kök iki olacak. Çevresini sorduğu için on üç kök iki ile on yedi kök ikiyi topluyorum. Dikdörtgen olduğu için otuz kök iki. E bir de iki katını aldığımızda aradığımız cevap altmış kök iki ile C seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Şekilde tamamı zeytinyağı ile dolu olan on altı kök beş litre hacminde bidon verilmiştir. Bu bidondaki yağ beş litrelik şişelere doldurulup şişenin tanesi doksan iki liradan satışa sunulacaktır. Bunun için diyor en fazla kaç lira gelir elde edilir diye soruyor. Şimdi on altı kök beşi o zaman benim burada beşe bölmem gerekiyor. Ama bakın bölünmeyecek bir durumda. O halde ne yapıyoruz? on altıyı kökün içine alıyoruz. on altı kere on altı iki yüz elli altı çarpı beş. Bunu da kökün içine alıyorum. Kök yirmi beş. Bakın beş ile yirmi beşi sadeleştiriyorum. O zaman iki yüz elli altı bölü beşten bakın iki yüz elli altıyı bir kenarda beşe bölelim. beş kere var yirmi beş. altıda beşte bir. Kök elli bir oluyor. Kök elli bir yaklaşık olarak kırk dokuza eşit olduğu için en az yedi tane bidon doldurabiliriz. E, tanesi doksan iki liraydı. O zaman doksan iki ile de yediyi çarptığımda yedi kere iki on dört, elde var bir. yedi kere dokuz altmış üç, bir de elde altmış dört. altı yüz kırk dört lirayla cevabımız D seçeneği olmuş olacak.
Şekildeki yüzme havuzu iki işçi tarafından farklı akış hızına sahip musluklarla doldurulacaktır. Birinci musluk üç dakikada beş kök iki desimetre küp su akıtmakta. İkinci musluk ise dört dakikada beş kök iki desimetre küp su akıtmaktadır diyor. sekiz ile on üç saatler arasında çift sayıda saatlerde ikinci musluk, bakın tek sayıdaki saatlerde de birinci musluk ve tam kare saatlerde de ikisi birlikte açılarak havuz tamamen dolduruluyor. Buna göre havuzun hacmi kaç litredir diye soruyor. Şimdi sabah sekizden sabah dokuza kadar bakın çift sayı. Çift sayıda ikinci musluk yani dört dakikada beş kök iki dolduruyorsa o zaman altmışın içinde dört, bakın şöyle orantıda kuralım. dört dakikada beş kök iki ise ikinci musluktan bahsediyorum. altmış dakikada bakın on beş katı, o zaman beşin on beş katını aldığımızda yetmiş beş kök iki buradan akıtır. Saat dokuz ile on arasında bakın her ikisi de akıtacak. Çünkü dokuz tam kare bir sayıdır. Tam kare bir sayıdır. üç dakikada beş kök iki ise birinci musluğu da şurada yapalım. üç dakikada beş kök iki ise altmış dakika bakın yirmi katı. O zaman beş ile yirmiyi çarptığımızda yüz kök iki artı yetmiş beş kök iki yani yüz yetmiş beş kök iki de buradan gelecek. on ile on bir arasında yine çift sayı olduğu için yetmiş beş kök iki gelecek. on bir ile on iki arasında tek sayı olduğu için yüz kök iki gelecek. Ve on iki ile de bir arasında yine çift sayı olduğu için yetmiş beş kök iki gelecek. İşte bunların toplamını soruyor. Bakın bir, iki, üç, dört tane yetmiş beş kök iki, üç yüz kök iki yapar. bir, iki tane de burada var yüz kök ikiden iki yüz kök iki yapar. Topladığımızda da cevabımız beş yüz kök iki ile B seçeneği olmuş olur. Evet, geldik bir başka soruya. Bakın burada da x, y, z sayıları pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. iki yüz elli altı üzeri kök x eşittir on altı üzeri y ve yirmi yedi üzeri y de dokuz üzeri kök z ise diyor. Ee, x, y, z sayıları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi burada kendimiz değer verirsek çok iyi olur. Bakın x'e bir verirsek Kök bir bire eşittir. iki yüz elli altının birinci kuvveti on altının ikinci kuvvetine eşittir. Yani x bir iken y arkadaşlar iki olmuş oluyor. Bakın buraya iki yazdığımda yirmi yedinin ikinci kuvveti üçün üçüncü kuvvetin ikinci kuvvetinden altıncı kuvveti olur. O zaman bunun da dokuz olması lazım. Çünkü kök dokuz dışarıya üç diye çıkar. Bu da üçün altıncı kuvveti olur. O zaman z de dokuza eşit olacak. X, Y, Z sayılar için aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Bakın Z X'in her zaman dokuz katıdır. Yani aradığımız cevap C seçeneği olacak. Evet, on ikinci soruda bakın yukarıda verilen kök beş bin santim uzunluğundaki ayna beş eş parçaya ayrılıyor. Ayrılan parçalar yukarıdaki bir dolap kapağına aralarında açıklık birbirine eşit ve sekiz santimetre olacak şekilde yapıştırılıyor. Daha sonra şekilde gibi mezura ile gösterilen yere kadar ölçüm yapılabiliyor. Buna göre mezuranın ölçtüğü uzunluk aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi o zaman benim burada kök beş bini beşe bölmem lazım. Ama birisi kökün içinde birisi dışında olduğu için bölme yapamam. Ne yapıyorum? beşi kökün içine yirmi beş olarak alırsak bakın ellide yirmi beş iki kere var. Kök iki yüz olmuş oluyor bir tanesinin uzunluğu. Kök iki yüzde yaklaşık olarak sevgili öğrenciler on dört virgül yüz doksan altıya çok yakın, on dörde çok yakın, on dört virgül iki diyebiliriz. Şimdi bize mezuranın şuradaki boyunu soruyor. Bakın şimdi buralar sekiz santim, bakın bir, iki, üç, dört tane sekizimiz var. dört kere sekiz otuz iki. E bir de bakın bir, iki, üç tane kesin var. Hatta şuraya kadar bakın bir, iki, üç tanesi kesin. on dört virgül iki ile üçü çarparsam iki kere üç altı, üç kere dört on iki, elde var bir, kırk iki virgül altı, otuz iki de boşluğu eklediğimizde yetmiş dört virgül altı ile sevgili öğrenciler bir on dört virgül daha iki eklersen seksen sekiz virgül sekiz arasında olması gerekiyor bu mezunun bulunduğu yer. Şıklara baktığımızda yetmiş dört virgül altı ile seksen sekiz virgül sekiz arasında bakın seksen yedi virgül altı var. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olacak. Evet, geldik on üçüncü soruya. Bakın buna benzer Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularında da var. L G S Boyalı yazısı var. Kenar uzunluğu otuz kök iki ve sekiz kök beş olan dikdörtgen biçimindeki bir pano şekildeki gibi karesel parçalara ayrılıp, aslında karesel değil onlar dikdörtgensel parçalara ayrılıp bir kısmı boyanıyor. Yukarıdaki tabloda verilen boya kutularından her birinden de kullanıldığına göre en az kaç kutu boya ile istenilen pano tamamlanmış olur diye soruyor. Şimdi önce biz bir tanesinin alanını bulmamız lazım. Bakın otuz kök ikiyi burada sayarsak on beş tane kenar var. on beşe bölersek bir tanesi iki kök iki olur. Burada da bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. sekize bölersem kök beş olur. Yani bir tanesinin alanı iki kök on olmuş olacak. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane boyalı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane boyalı yer var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane boyalı yer var. on dört artı on dört yirmi sekiz, yedi daha otuz beş tane boyalı yer var. E bir tanesinin alanı iki kök on sa otuz beş ile ikiyi çarptığımızda yetmiş kök on yer boyalı olmuş olacak. Şimdi her birinden en az birer tane kullanıldığına göre bakın birer tanesini toplarsanız yirmi kök on eder. Biz yetmişten yirmiyi çıkardığımızda elli kök onluk bir boyanması gereken yer kalmış olur. E, en az kutu kullanacağıma göre en büyük boyuttan fazla kullanmam lazım. Bakın on kök ondan beş tane daha kullanabilirim. Çünkü elli kök on eder. Çıkardığımızda da kalan olmaz. O zaman bir, iki, üç, beş de burada toplamda sekiz tane en az kutuyla bu boyama işlemini gerçekleştirebiliriz. Evet, geldik on dördüncü soruya. Bakın şekilde yirmi santimetre çapındaki hedef tahtalarını ellerinde tutan Hakan ile Ali'nin tuttukları hedef tahtalarının yerden yükseklikleri gösterilmiştir. Hedef tahtalarına atılan bir topun bu hedeften birine isabet ettiği biliniyor diyor. Buna göre isabet eden topun yerden yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakın burada dikkat ederseniz desimetre olarak vermiş hepsini. O zaman biz de burada santimetreleri desimetre yapmak için birer tane sıfırlarını atarsak. Bakın şu uzunluk sekiz desimetre. E, iki desimetrede çapı varsa maksimum uzunlukta on desimetre. Yani sekiz desimetre ile on desimetre demek kök altmış dört ile kök yüz arasında olabilir. Bakın kök seksen üç o zaman buraya denk gelebilir. Burada da on iki desimetre şurası, yani kök yüz kırk dört. iki eklerseniz burası da on dört desimetre, yani kök yüz doksan altı arasında olacak. yedi kere yedi kırk dokuz, iki ile çarparsak doksan sekiz. Bakın o da yüz ile altmış dört arasında.
on kere on yüz, iki ile çarparsam kök iki yüz. Bakın ne bunun arasında ne de bunun arasında. O zaman aradığımız cevap C. D'ye de bakalım. altı kere altı otuz altı, beş ile çarparsam yüz seksen. Bakın kök yüz seksen yüz doksan altı ile yüz kırk dördün arasında. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olacak. Evet, geldik on beşinci soruya. Bakın matematik öğretmeni Nuray Hanım kızı Ece Şevval ile birlikte matematik yazılısına çalışmaktadır. Nuray Hanım Ece Şevval'den aşağıdaki soruyu çözmesini istemiştir. Yukarıda yükseklikleri aynı olan taban ayrıtları verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki dört kutu aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Şekle yukarıdan bakan Ece Şevval'in gördüğü alanlardan mavi alan ve kırmızı alan için aşağıdaki hangisi söylenebilir diyor. Bakın şimdi mavi alan şurası iki, şurası da iki, burası da kök üç. Yani dört çarpı kök üçten dört kök üç. Kırmızı alan ise normalde iki kök altı ile ikiyi çarparsanız dört kök altıdır. Ama mavi de üzerine eklendiği için dört kök altıdan, yani kırmızının alanı dört kök on, dört kök altı eksi dört kök üç kadardır. Bu arada mavinin alanı da dört kök üç. Yani on altı çarpı üçten kök kırk sekiz. E şimdi dört kök altıdan dört kök üçü şöyle çıkarabiliriz. İçleri aynı olmadığı için çıkarma yapamazsınız. dört kere dört on altı çarpı altıdan doksan altı. Burası da on altı çarpı üçten kırk sekiz. Bakın bu ona daha yakın. dokuz virgül sekiz gibi bir yaklaşık değere sahip. Bu da altı virgül dokuza. E dokuz virgül sekizden altı virgül dokuzu çıkarırsanız bir virgül yedi gibi bir sayıya ya da bir virgül dokuz gibi bir sayıya denk gelmiş olur. E kırk sekiz altı virgül dokuza eşit. Yani mavinin alanı kırmızının alanından daha fazladır. O halde aradığımız cevap A seçeneği olmuş olacak.